Ortada, üretim ortada, işte ihracat ortada ve büyüme oranına bakıyorsun. Dünyada Çin'den sonra ikinci sırada %8,5 büyüme oranıyla bir Türkiye var ve bu daha yeni olmuş bir şey. Sen kalkıp da Türkiye'ye böyle bir not vermeye kalkarsan bunu kimse yutmaz. Ve dünya dış ticaretinin azalma eğiliminde olduğu bir dönemde ihracatını rekor seviyede artıran bir Türkiye var. Sadece belli bölgelere, belli ülkelere değil, artık dünyanın her yerine ulaşan, her yerde yatırım yapan, müteahhitlik yapan, her yere ürün satan bir Türkiye var. Dünyada Çin'den sonra müteahhitlikte de ikinci olan bir Türkiye var. İkinci olan bir Türkiye var. Yani 35 firmasıyla dünyada ikinci sıraya oturmuş bir Türkiye var. Sen hala kalkıp durağına yerleştiriyorsun bizi. Bu noktaya biz çok zor ulaştık. Yere de sağlam basıyoruz. Onun için gevşemeyeceğiz. Rehavete asla mahal vermeyeceğiz. Küresel rekabetteki gücümüzü daha fazla artıracağız. İmkanlarımızı, potansiyelimizi, hazinemizi daha fazla seferber edecek tüm süreçlere katacağız. Hem İstanbul'u hem diğer 80 vilayetimizi harekete geçirip dünyadaki iddiamızı güçlendireceğiz. İstanbul finans merkezi olma yolunda kararlılıkla ilerliyor. İnşallah Anadolu yakasındaki biliyorsunuz finans merkezimizin çalışmaları hızla devam ediyor. Bu merkezin bitişiyle birlikte İstanbul gerçek sıçramasını yapacak. İstanbul her yıl 10 milyonu aşan turist sayısıyla bir kültür ve turizm merkezi olma yolunda kararlılıkla ilerliyor. Biz şu anda otel yetiştiremiyoruz. Yeni oteller yapmanın şu anda gayreti içerisindeyiz. İstanbul ulaşımda, sanayide, ticarette dünyanın en önemli merkezlerinden biri haline geliyor. İstanbul'un modada da bir merkez haline gelmesi için her türlü imkana, potansiyele sahibiz. Sizin gayretlerinizle, bizim desteklerimizle bu işte önemli yol aldık ve almaya devam ediyoruz. Aynı şekilde dayanışma içinde yürüyecek İstanbul'u üretim ve pazarlamanın ötesinde inşallah bir moda ve tasarım merkezine de dönüştüreceğiz, dönüştürmemiz lazım. Ben bu düşüncelerle bir kez daha beşincisi düzenlenen Moda ve Hazır Giyim Konferansı'nın başarılı geçmesini diliyorum. Artık önüne eni de koydunuz nasıl olsa.
İnşallah bu teoriden pratiğe geçti, geçiyor. Çok daha iyi bir noktaya gelecek. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'ne, sponsor firmalara, konferansa katılan, katkı veren tüm konuklarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye'yi büyüttüğünüz, istihdama katkı sağladığınız, ihracatta bize rekor sevinçlerini yaşattığınız için sizlere de teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.